Öncelikle Ali Kılıç Bey'e yakışır. Kendisine kılıç hediye etmek istiyorum. Kılıcıyla mazlumlara siper olmasını, zalimlere de kılıcıyla ensesinde olmasını. Ayrıca, ayrıca yönetim kurulumuzun almış olduğu karar neticesinde Sambo Federasyonumuzun onursal başkanı olarak da Ali Kılıç Bey'i
Ya yazıklar olsun ya. Abi bunlar bu kadar, bunlarla nasıl başarılı? Kenara çekilmişler, kimseyi göremiyor. Sayın Esra Hanım ayrılmayın. Siz ödülünüzle takdim edeceğiz. Kullanım yok. Bunları alayım ben. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Kent Konseyi Başkanımıza ödülünü vermek üzere Sayın Horasanlı sizi buraya. İlçe Başkanımız Sayın Hasan Solmaz'ı ödülünü almak üzere buraya davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere de Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü Faik Kaptan'ı buraya. Baksana ben anlamıyorum teknikleri.
Kapalı olabilir. Onunla uğraşmayın daha.
Sayın Adem Kaya'nın ödülünü vermek üzere e, hocamızı buraya davet ediyorum ve Adem Kaya'yı da buraya davet ediyorum. Ver abicim ver. Allah kahretsin. Atın bunları. Atın bunları.
Adem Kaya Bey, Kent Konseyimizde sorumlu spor başkan vekilimiz.
Ödülünü almak üzere Sayın Ziya Ünker'i yanıma davet ediyorum. Vermek üzere Sayın Albayım. Buyurun.
Ben Sambo ödülünü takdim ediyorum. Kabul buyurursanız
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Böyle bir etkinliğin içinde olmamız tabii biz kent konseyinin yürütme kurulu üyesi olarak, başkan olarak bizi onurlandırmıştır. Verdiğiniz ayrıca bu e, plaket de beni onurlandırmıştır. Teşekkür ediyorum.
Hayır.
Şöyle oğlum bir fotoğraf.
Vermedik. Müdürüm almadınız siz daha.
Yok lütfen.
Hayır verilecek öyle bir şey yok. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü ödülünü almak üzere yanıma davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Sayın Hasan Solmaz'ı da yanıma davet ediyorum.
İyi. Demin bir poz verdik. Bir poz verdik. Değiştirelim rolleri. Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Evet. Sayın Albayıma ödülünü vermek üzere yanıma davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Dünya Budo Şam, Federasyonu Başkanımız Fikret Bey'i de buraya davet ediyorum. Kendileri ondandır. Üstüne yoktur şu anda. Yaşayan efsanedir. Bir dakika başka kim var abi? Kaçırmayalım. Züber Taylan'ı ödülünü almak üzere yanıma davet ediyorum. Ödülünü ben veriyorum. Kim başka? Başka kim başka?
Bizim iki Fikret'i birbirine verdi.
Evet.
İkisini birbirine verdi. Ağır toplar. Fikret Küçükdere.
Fikret Küçükdere'yi ödülünü almak üzere yanıma davet ediyorum. Federasyon Başkanımız Fikret Ünal'ı da ödülünü vermek üzere yanıma davet ediyorum. Sayın Faruk Horasanlı'yı ödülünü almak üzere yanıma davet ediyorum. Sinan Hocam, sizi de böyle alalım.
Sound check. Ses. Ses kontrol. Ses.
Yunus Sinanoğlu'nu ödülünü almak üzere yanıma davet ediyorum.
Ses deneme.
Saffet Bey, siz de ödülünü takdim eder misiniz lütfen?
Buyurun, tamam.
İbrahim Bey gelebilir mi Sayın Müdürüm? İbrahim Bey. Federasyon Başkanımız Fikret Bey, size ödülünü almanız için yanıma davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Sayın İsra Kaya Erdoğan'ı yanıma davet ediyorum. Bu meşakkatli dönemde bize destek veren Sayın İbrahim Bey Solmaz sonsuz teşekkür ediyoruz. Ödülünü almak üzere yanıma davet ediyorum.